Makamı şarkıların canı cennete
Habire nefes. Bugün de tokatlamacılara devam.
gitti. Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller ve makamı şarkıların.
<laughs> Ya mükemmel ya. Hakikaten mükemmel. Şimdi nefes kullanırken hani diyaframını kullan, eğil meyil yaparız. Burada yürüyerek onu kullanıyor. İlk defa böyle bir şey gördüm bakın.
Özlemler, hayaller ve
<laughs> Yani mesela özlemler, hayaller veda maka. Mükemmel, mükemmel. Ya yürüyerek hani diyafram kullan, ilk defa gördüm o.
şarkıların canı cennete.
Ha, para almaya gidiyormuş.